Gezgin Kız'ın yeni bölümünden herkese merhabalar. Geçen bölümde kızımız yine böyle gece kulübünün bahçesine çadırını kurmuştu ve orada uyurken bırakmıştık. Şimdi bugününü yine bu gece kulübünün olduğu civarlarda birazcık geçirecek, birazcık eğlenecek. Ondan sonra tabii ki rotasını değiştirecek. Bakalım yani şu anda 294 smail'imiz var. Biraz daha para biriktirip bir fotoğraf makinesi almayı düşünüyorum kızımız için. O yüzden de yapmamız gereken şey biraz daha meyve toplamak. Karnı acıkmış ve sosyalliği çok düşükmüş. İnventörümüzde şöyle soğanımız var. Efendi gibi soğanını <laughs> yemeye devam et çiçekçim. Afiyet olsun. Hadi bakalım, 2 tane soğanla sabah kahvaltısını yaptı. Süpersin. <laughs> Evet, aynı şekilde o da öyle düşünüyor sanırım. Bir tane daha soğan ye, soğanımızı da burada bitirmiş olalım. Harika. Şimdi hemen etrafta şöyle ne var ne yok bir göz atalım bakalım. Evet ve bizi ilk önce karşılayan şey tabii ki Snapdragon <laughs> oluyor. Ondan sonra elma varmış. Burada biraz daha elma. Evet, bunları da oh, armut var. Armut çok iyi para kazandırıyor bu arada. <laughs> Güzel. Yani hem yiyecek bir şeyler çıktı, hem de satabileceğimiz kadar çok fazla ürün topladık. Gene şanslısın kız. Valla. Evet, elmalarını <laughs> topladı gördüğünüz gibi. Evet, çiçeğin keyfi gayet yerinde. Kendini mutlu hissediyor. Yani birazcık tuvaleti falan var. Onu da hallederiz birazdan. Şu meyve toplama işini bir halletsin. Ondan sonra bir tuvalete gider. Bir de sosyalliği düşükmüş. Şimdi Snapdragon'u satmakla başlayalım öncelikle. Birazcık elma ye, karnın doysun. Bir tane daha ye. Bakayım ne kadar var. Karnını doyurursak <laughs> elmayla kalanı da satalım. Evet. Armut da satalım. Harika. 84 oradan, 180 oradan. Bu aldığım uyku tulumunu da kullanamadık. Onu da satıyorum. Şimdi harika. Bayağı paramız oldu. Artık fotoğraf makinesi alabiliriz. Yes. Artık kızımızın bir fotoğraf makinesi var. Şimdi bununla bir sürü güzel kareler çeker. Fakat bütçemizde yine <laughs> dipteyiz, sondayız. Yani maalesef ki yine dudakları falan kadraja girse de bununla artık böyle daha fazla fotoğraf çekebiliriz. Şöyle uzaklaştırıp yakınlaştırabiliyorum. Harika.
Etrafa şöyle bir bakalım. Güzel kareler yakalayabilecek miyiz? Şöyle bir ağaç ayrıntısı çekelim. Tamam. Şimdi hemen bunları satalım. 21 smail'in oradan geldi. 7 smail'in de oradan geldi. Güzel, fena değil. Şimdi bir de tabii ki story atmalıyız. Günaydın arkadaşlar. Ben uyandım. Gece kulübünün olduğu yerde sabahladım. Ve günüme de böyle güzel bir ortamdayım şu anda falan diye böyle durum bildirimi yapsın. Evet, bir de selfie atalım. Selfie çekelim hemen. Evet, storiesini de atıyor. Harika. Hayır ya, mutlu fotoğraflar <laughs> çekmeliyiz. Heh, evet, böyle güzel karelerimiz olsun. Evet, böyle güzel bir yerde uyandım işte. Artık yavaş yavaş kış geliyor. Yapraklar döküldü. Her yer turuncu ve sarı tonlarda, çok güzel falan desin. Hemen bunları da satalım. 23 smail'in, harika. Şimdi fotoğraf seviyemiz 2'de. Neyse, biraz sonra yükselir. Şimdi gel bakalım, bu arkadaştan bir pazarlık yapar, yiyecek de alırız. Ama önce şu tuvalet işini bir halledersek de her şey çok güzel olacak. Çadırımız da burada <laughs> duruyor. Evet, gel bakalım gece kulübünün. Burası gece kulübü mü oluyor? Bar. Bar sanıyorum ki. <laughs> Ne bileyim, eğleniyorlar falan, böyle değişik bir yer. Çadırımızı da toplayalım, çalmasınlar. Ne kadar zorlukla çadırımızı aldık, hemen onu toplasın. Evet, şimdi tuvaletini yapacak. Ondan sonra gitsin yemek, pazarlık yapsın bakalım. Bu çocukla bayağı arkadaş olduğumuz için bize indirim yapıyor. O yüzden mutluyuz. <laughs> Harika bir arkadaşsın sen. Eğer ki pazarlık yaptığımızda indirim yapmazsa da elmadır, soğandır, armuttur, bu tarz <laughs> şeylerle karnını doyuruyor. Birazcık eğlensin sonrasında, değil mi? Bu kızcağız eğlenmeyi hak ediyor. Hem sosyalliği birazcık yükselir. Evet, bütün millet burada dans ediyor. Hadi bakalım, koş koş.
Neyse şunu şey yapayım, yoksa sipariş verdikten sonra almayıp geri gidebilir. Ondan sonra da bizim yemeklerimiz <laughs> başkası çalarsa bir de. Aa, merhaba, ne haber? Nasılsın bakalım bugün?
Isipao?
Acaba indirim yapabilir misin?
Oh. <sighs>
Aa, çok teşekkür ederiz.
Tharbo Rinavoom. Mushna Rinavoom?
Aa, hayır mı? Heh, tamam, her zamanki gibi indirimini yaptı. Bu dost indirimiydi. Tabii ki hemen yiyecek bir şeyler alabiliriz.
Zif Dimpish. Dimisamos.
Ya da şöyle yapayım. Şu anda 99 mailimiz var.
Skibabosh. Wibus.
Önce gideyim bir şeyler etraftan toplayayım ve onları satayım. Böylece yemek parasını çıkartsın. Sonrasında da gelir ve yemeğimizi alırız.
Pima? Blashu Organorg.
Ve zaten karnı da öyle çok aç görünmüyor.
Bushu Foibi?
En azından şu anda birazcık sohbet edip sosyalliğini <laughs> doyursun. Karnı henüz aç değil. O yüzden etraftan da bir şeyler toplarsak hem bu süre içerisinde de acıkır hem de para kazanmış oluruz. Evet, bir taşla iki tuş. Evet, etraftaki hemen Snapdragon'ları topluyoruz. Asla affetmeyiz. Hemen buradan soğanlar. Aç kalırsak soğan ekmeğe talim. Biraz gül ve biraz daha Snapdragon. Ve biraz armut. Biraz daha Snapdragon. Ve tabii ki soğan. Hemen şu gülleri ve Snapdragon'ları satalım. Evet. Harika. 240. Muhteşem. Soğan da satalım. 60 mailin oradan geldi. Aa, dur şimdi. Önce bir kez daha bu arkadaşla bir pazarlık yapalım. Çünkü az önce evet iyi fiyat vermişti ama biz alışveriş yapmadık. Yani bir şeyler almadık. Şimdi paramız var ama bakalım bize indirim yapacak mı? Aa, indirim hala geçerli mi? Aa, hayır. Yani sürekli sana indirim yapamam biliyorsun. Benim de bir şeyler kazanmam gerekiyor falan. Osmelon. Öyle mi? Madem ki sen indirim yapmıyorsun. Bu akşam da karnımızı armutla doyururuz. Karşısında yedi bir de. <laughs> Ya kız karşısında. Yapmıyor mu indirim? Al ben de armut yerim. Evet, yine gecelerde gençler çılgınlar gibi eğlenirken Çiçek burada çadırının yanına geldi. <laughs> Ve uyuyacak. Hemen şimdi story'mizi patlatalım.
Evet, hava karardı. Bugün de karnımı armutla doyurdum. Çünkü maalesef ki indirim yapmadılar. Gece kulübünün bahçesinde tekrardan çadırımın yanındayım. Bence birazcık eğlenmeyi hak ediyorum. Şimdi o zaman biraz eğlence zamanı. Evet, bu kız da biraz eğlenmesin mi diye böyle arda arda birkaç tane story atalım. Hadi bakalım bir de selfie. Mutlu değil kız, mutlu eğlenceli fotoğraflar çekil. Heh, evet. Gece kulübünün bahçesindeyim. Havuz başı. <laughs> Havuz başında konaklıyorum. Evet, havuzlu dairem var falan <laughs> diye. Havuzlu çadırım var. Hava harika. Her şey yolunda. Ve çok mutluyum. Sizi seviyorum storyleri. <laughs> Evet, hepsini böyle arda arda patlattı. Şimdi hemen bunları satalım. Gidip birazcık şey de çekelim. Aa, neydi o? Bize yemek satan adamı da fotoğrafını çekelim. Çekemedik çünkü kapatmış dükkanı. Neyse, şuradan korsan gemisini çekelim. Maalesef ki dükkan kapalı olduğu için arkadaşımızı çekemiyoruz. Şuradan birazcık şehir manzarası aldım. Evet, bunları da satalım. 47 Smail'in harika. Armutlar biraz daha dursun. <laughs> Karnımız acıkınca yine yeriz. Aa, ne oldu? Açtın mı? Ama neden? Az önce fotoğrafımızı çekerken yoktun. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi eğlence ve sosyalliğimiz şu anda düşük. Birazcık gelelim ve şurada bir dans etsin. Müzik dinlesin o zaman. Dans etsin, sonra da birazcık müzik dinleyip böyle ortamda biraz takılsın. <laughs> Olmadı oturturum şurada kitap falan okur. Hadi gel bakalım. Hadi Çiçek. Ortam akıyor ve herkes seni bekliyor.
Levitate Banu Ibarau.
Gel bakalım buraya. Herkes kopuştu. Heh, gelmişsin. Evet, o da böyle kendince küçük küçük müzik dinleyip minik minik hareketlerle dans ediyor. Evet, güzel. Şimdi gel bakalım bunlarla bir sohbet et. Bir tanış bakalım bunlarla.
Dimisima. Unga Blashu.
Evet, kızlardan bir tanesi <laughs> kopuşlarda. Bu kızla tanışalım. Tam müzik dinlemeyi bırak artık, bir sosyalleş, tanış şunlarla. Merhaba. Nasılsın? Harika dans ediyorsun.
Wadisa.
Aa, kalpler çıktı. Aa, bu kızla tanışıyorduk. Şu kızıl saçlı kızla şeyde tanışmıştık. Hatırladım bunu. Aa, neydi? Kütüphanede tanışmıştık bu kızla. Evet, aynen o. Ya yollarımızın kesişmesi yeniden ne güzel oldu. Ne haber, nasılsın falan diye bu da, onunla da konuşsun.
Bon and Gravi?
En son görme çok üzgündün. Toparladın mı biraz kendini falan desin. Şu anda asla onunla konuşmuyor. Karşı yan masadaki <laughs> çocukla konuşuyor ama olsundu. Yani onunla da konuşmuş gibi neden yapmayalım?
Beno Jirabao.
Çünkü tanıdık birini görmüş falan ya.
Sibawum Florib. West Brainum.
Evet, güzel bir ortam kurdu. Herkesle birazcık birazcık konuşuyor.
Simze Quohaven. Ah, Sul Sul. Oh.
Bu deniz kızı değil miydi ya? Emin olamadım.
Kinkubu Koiba?
Sanki bu kız deniz kızıydı diye hatırladım.
Oh, Yibs. Torquay.
Evet ve arkadaşlığımız yavaş yavaş ilerliyor. Şimdi babasını arasın ve babasına nerede olduğunu falan söylesin. Tabii ki her zaman gittiği yerden bir konum bilgisi vesaire veriyor. Ne yaptığını, işte nerede kaldığını
Avenue.
anne babasına her zaman bildiriyor.
Okay.
Ne yapsın? Evin tek kızı. Evin tek kızı, ona uyumuşlar babası da. Hadi gel biraz kitap oku. Herkes burada dans edip çılgınlar gibi eğlenirken benim entel kızım otursun ve burada kitap okusun. Evet, işte. Babasını aradı, babası telefonu açmadı. <laughs> Neyse, o da burada otursun bakalım, sabah ararız. Evet, annesini babasını her zaman arayıp haber veriyor. Güzel, keyifli. Şimdi buradan başka bir fotoğraf makinesi alsak. Daha büyük bir fotoğraf makinesi vardı. Bu zaten bizim aldığımız. Bir tane burada daha ucuzu varmış. Tüh, kazık yedik. Ha, şunu diyorum, daha profesyonel. Ama o da çok büyükmüş ya. Çok da pahalı. O işleri geçeceğim artık. Yapacak bir şey yok.
Neyse, şansına küs. Biraz daha para biriktirmen gerekiyor büyük bir fotoğraf makinesi için. Ama şöyle, yani fotoğrafçılık kariyerimiz biraz ilerlesin, ondan sonra büyük ihtimal fotoğraf makinesini değiştiririm. Şu anda gayet işte görüyor yani.
Soul.
Güzel, eğlencesi de yükseldi.
Vobizi Finba.
Ve sosyalliği de yükseliyor.
Bula Shaka Tea.
Yükselmiyor, <laughs> düşüyor. O kadar konuşuyor. Bu kız birilerine konuştuğu zaman sosyalliği düşüyor. <laughs>
Ah, Vadish.
Evet, şimdi kitabını, en azından kitabını okuyarak burada şey yapar. Eğlence seviyesi yükselir. Şöyle birazcık hızlandırıyorum. Hemen çabuk çabuk dolsun diye. Evet, kızımızı buraya eğlensin diye getirdik. Fakat kendisi kitap okumayı tercih ediyor. Ne bileyim yani, şimdi herkesin de eğlence anlayışı başka. Ne diyeyim? Bir de karnı acıkmaya başlamış. <laughs> Herkes dans ediyor ve Çiçek kitap okuyor. Bu gürültüde üstelik. Bu hareketli ortamda. <laughs>
Vobizi Finba.
Evet, birazcık armut yiyelim. Armutla yine karnımızı doyuralım. Sonrasında da uykumuz da gelmeye başlamış. Gidip uyuyalım.
Yaba.
Hemen şunu inventörüye koyalım. O kadar para verdik. <laughs> Aa, okumaya devam ediyor. Tamam, inventörüne koy artık bunu. Ha, harika. <laughs> Daha sakin bir yerde okumak evet gerçekten daha iyi olur senin için.
Oh, Scoofa.
Ama biraz daha okuduktan sonra artık gidip yatsan çok iyi olacak.
Oh.
Evet, onu da inventörüye koyduk. Şimdi neredeydi bizim çadırımız? İşte burada. Gel bir tuvaletini de yap yatmadan. Ondan sonra da gelip burada uyu bakalım. Çünkü sabah olunca artık bu mevkiden de ayrılacağız. Evet, yeni rotasına gidecek kızımız. Çünkü her yerde bir gece kalacağız. Aksi bir durum olmadıkça ya da böyle keyfi yerindeyse bazen fazla da kalabiliyor. Gel buraya bir ellerini falan yıka. Evet, bir dişlerini de fırçalasın. Gezideyken de tabii ki kişisel bakımına çok dikkat eden bir kızımız var. <laughs>
Ah.
Bimka Cecil.
Evet, harika görünüyorsun. Özgüveni yerine geldi. Şimdi gel bakalım, biraz daha armut ye. Ondan sonra da uyuyalım. Armut yemedin. Demek ki çok uykusu geldiği için direkt uyumaya gidiyor. Hadi bakalım. İyi geceler Çiçek. Sabah görüşmek üzere. Evet, işte böyle konumumuzda. Harika yer buldu kendine. Ve yağmur başladı. Şöyle birazcık hızlandırıyorum. Aynı zamanda biz de böyle güzel manzaraya bakalım. Sabah olduktan sonra dediğim gibi şimdi rotayı değiştiriyoruz. Buradan şu bizim bu şehirdeki, yani Willow Creek'teki büyük parka gideceğiz. <laughs> Sabah kahvaltısında da birazcık armut ye bakalım. Evet, afiyet olsun tatlım. Hemen burayı toplayalım. Çadırımızı yanımıza alırız. Unutmayalım bunu. Evet. Çadırı da topladık. Artık yolculuk için hazırız. Ama önce etraftan şöyle birkaç kare fotoğraf çekelim. Hemen onları da tabii ki paylaşsın sosyal medyasında. Bir de bir pazarlık yapmayı deneyelim bakalım. Bugün bizim burada son günümüz. Artık gidiyoruz. Acaba gitmeden önce bana bir iyilik yapar mısın? Tamam, söz veriyorum, bu son kez olacak. Beni bir daha görmeyeceksin. Lütfen.
Boya.
Aa, harika. Yine bir %25 yaptı. Teşekkür ederiz. Hemen buradan karnımızı doyuralım. <laughs> Çünkü zaten armutlar da bitti. Hadi bakalım. Şanslı gündesin Çiçek. Hadi bakalım, ye bunu da. Evet. Ve buradaki yiyeceği son yemeği de yiyor. Çünkü artık başka bir yere gideceğiz. Afiyet olsun tatlı kız. Ne kadar mutlu. <laughs> Yemek yerken kız çok mutlu oluyor. Kelebekler falan uçuştu etrafında bak. Şanslı günündesin. Harika. Afiyet olsun. Artık şimdi bir de fotoğraflar çekelim. Story atalım.
Shinase Ibai Nixe.
Evet, storiesini de çekti.
Axu.
Bugün buradaki son günüm ve sağ olsun yemekten yine indirim kaptım. Biraz önce karnımı doyurdum.
Adish.
Ve şimdi buradan birkaç kare fotoğraf paylaşıp ayrılacağım. Artık yeni rotamı da sonrasında sizlerle paylaşırım. Evet, buradaki son güzel günümdü. Hava da harika cidden. Çok tatlı bir hava var.
Bayashunka.
Şimdi gel şuraya bir fotoğraf çek. Çok güzel görünüyor çünkü. Koş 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 hadi. Şimdi burada biraz fotoğraf çekelim. Sonra da gideriz artık. Çünkü ortam çok güzel görünüyor. Ama güzel bir kadraj bulmak lazım. Hiç güzel kadraj <laughs> bulamadım. Neyse şuradan alalım bir sürü kare. Amacımız satmak zaten. Evet. Bunları da satalım. 37 Smail'in harika. Güzel. Gitmeden önce şöyle etraftan bir şeyler de toplayalım bence. Bunlar da satarız. Oradan da bir para gelir. Sonrasında yanımıza yiyecek bir parça şey olur. Bir şeyler olur. Evet, şuradaki emektar soğanımızdan <laughs> toplayalım. Elma, armut ve tabii ki Snapdragon. Ay giderek sanki daha fazla mı bir şeyler yani daha fazla ürün çıkmış gibi. Ve kızımız inventory'sini doldurarak buradan ayrılacak artık. Her şeyi topladık. Şuraya bakın, harika. Şimdi hemen bunları satalım. İlk önce soğanı satalım. Ondan sonra Snapdragon'lar 144 Smail'in. Ondan sonra 87 Smail'in güller tuttu. Elmayı mı satalım? Armutu satalım. Armut daha fazla ediyor. Evet, armut da sattık. O da 240 Smail'in etti. Elma bulunsun. En kötü ihtimalle onunla karnımızı doyururuz. Gideceğimiz yerde koşulların ne olacağını bilmiyoruz çünkü. Evet, artık buradan ayrılıyoruz. Evet, yeni rotamız Willow Creek'teki Magnolia Blossom Parkı. Evet, bu büyük parka geldik. Şimdi birazcık bu parkta vakit geçireceğiz. Yeni insanlarla tanışacağız.
Hemen anne babasını arayıp yeni rotasına geldiğini, işte Willow Creek'teki Magnolia Blossom Parkı'nda olduğunu, bugün yani bir süre burada takılacağını ve burada fotoğraflar çekeceğini falan annesine babasına söylüyor.
Come on. Wabara. Roman Slipolina.
Gayet iyiyim. Hava biraz yağmurlu ama sorun değil.
Fahab. Vula Sharpa.
Hallediyorum.
Abimi.
Başımı sokabileceğim bir çadırım var ve keyfim gayet yerinde.
Lobit. Arno Ulis.
Karnımı doyuruyorum ve kendime çok iyi bakıyorum.
Shelby Barley.
Merak etmeyin beni falan diye.
Shima Kabij.
Durumunun haberdar etti ailesine.
Burune.
Yanından çok sinirli bir adam geçiyor. <laughs> Neden bu kadar sinirlisin? Belki de yağmur sevmiyordur. Evet, madem ki yağmur yağıyor hemen şurada banyosunu yapsın. Zaten banyoya ihtiyacı varmış. Madem ki yağmur bulduk, <laughs> hemen banyosunu yapsın bakalım.
Agonal. Oh.
Harika. Gelir gelmez temizlendi de.
Venusa. Nibor.
Tabii millet şok. Ne yapıyor bu kız diye <laughs> bakıyorlar.
Galimpoposa.
Daha önce parkta banyo yapan hiçbir birini görmediniz acaba falan <laughs> diyormuş. Yani doğal olarak görmemişlerdir. Aa, yağmurluğunu falan giymiş kız. Çok güzel.
Bamwosa.
Banyosunu da yaptı.
Bamwosa.
Evet, bir de tuvalete gitmesi gerekiyor. Altına mı kaçırdın yoksa? Yok, kaçırmamış. Tamam. Tamam, tuvalete de gitti. Harika. Yine sosyalliğiyle ilgili bir sıkıntısı var. Onu da çözeriz sonraki bölümlerde. Hemen çadırımızı kurduk. Gel bakalım artık burada uyu. Şöyle. Burada. Artık uyuyabilirsin. Ve biz de artık burada bu bölüme veda edeceğim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Gamezede ile kalın.